Biz. Ee, biz main bir form yapıp main formun içerisinde devam etmişiz her şeye. Etmiştik. Çalıştırdığımızda bir kullanıcı girişi geliyordu hatırlarsanız. Ee, kullanıcı girişinde main formu açmıştık. Main formun içerisinde e, diğer e, formlarımız açılıyordu. Bunu bir mi yapmıştık şifresini? Giriş yaptığımızda burası geliyordu. Admin işlemlerini yapmıştık. Yetkilendirmeyi yapmıştık. Şurada isim gösteriyorduk değil mi? Notify icon kalmıştı yapacağımız. Bir de yet, e, context menü kalmıştı. Context menü yetkilendirmeyi sonra yapalım. Şimdi bakın arkadaşlar, burada müşteri kullanıcı park aslında bizim otopark uygulamamızda asıl ana olması gereken şey nedir? Otopark araç girişi, araç çıkışı değil mi? Otoparktaki park yerlerimizi gösteren araç giriş ve çıkış işlemlerini yapıyor olmamız gerekir. O yüzden e, bir tane park tablosuna ihtiyacım var benim arkadaşlar. Bir tane park tablosu ekliyorum. Park. Ekleden şuradan e, Windows Form diyorum arkadaşlar. Park park formu ekledim bir tane. Şimdi asıl benim e, şey işlemlerim park formunda olacak. Neden park formunda olacak? Biz park formunda hatta park yerlerini yazarken uyumuş uyuyanları bir kaldırın. Park işlemlerini yaparken park işlemlerini yaparken demiştik ki e, bunların X ve Y değerlerini girmiştik değil mi? X ve Y değerleri formdaki yerlerini belirtiyordu arkadaşlar. Formdaki yerlerini belirtiyor. Biz forma aslında buton olarak o park yerlerini koyacağız. Şurada otoparkta park yerlerine baktığımızda park yeri select. Bakın X ve Y değerleri var. Bu X ve Y değeri aslında location'ı belirtiyor bize. Biz bu location'ları buna göre oluşturmuştuk. Bunlar bir daha eklemişiz. otuza otuz. Bunları silelim. E, çünkü bunlar bizim şeyi karıştıracaktır. Bu sonradan eklediklerimizi yüz otuz, otuza yüz otuz var mı? otuza yüz otuz. Yok. A iki yüz otuz ikiymiş. Bunları silelim. Bunların işi yok. Şimdi o zaman biz burada ne yapalım? Bu park yerlerini çekip arkadaşlar bu park yerlerini e, ekrana yazdıralım. Park yerleri butonlarını daha doğrusu forma yerleştirelim. Forma yerleştireceğiz. Formdan ne yapalım biz? Form, e, park formu açıldığında park formu açıldığında şurada e, veri tabanı V T eşittir new veri tabanı diyorum arkadaşlar. Veri tabanı class'ını oluşturdum. V T nokta data table almam lazım bunları. Çünkü e, V T eşittir V T nokta select. Bunun içerisindeki e, hangi satırlar, hangi kayıtlar varsa o kayıtlara ait ne yapacağım arkadaşlar? E, bilgileri göstereceğim. Bana ne lazım? E, park yeri I D lazım. Park yeri I D.
Select yıldız from E B L park yeri. Park yeri dedim. Burada bana ne lazım şimdi? Ee, park yeri I D'si lazım. Park yeri I D'si lazım. Sonra ee, park yeri adı lazım. Adı. Sonra dolu muyu da tutayım. Dolu mu? Ee, park yeri hepsi lazım aslında. Yıldız çeksek olur. Park yeri tür I D. Yıldız çekmiyorum. Burada kullanırken çünkü sonrasında zor oluyor. X ve Y de lazım. Şimdi bu bilgileri alıyorum. Bu bilgileri niye kullanacağım? Çünkü X ve Y'yi de şeyde kullanacağım demiştim. Şurada V T Select'in içerisinde yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi data tables, şuradaki data table'ın her bir satırı için e, bir tane buton oluşturacağım. Neden? Çünkü her birisi birer park yerini ifade edecek. E, diyorum ki e, for for each var item dt nokta rows diyorum arkadaşlar. Rows. Rows'tan ne geliyormuş? E, data row collection'mış geliyormuş. E, burada da diyorum ki e, bir tane buton oluşturacağım. Buton. New buton oluşturdum. B nokta e, location location eşittir new point new point new point x'i y'sini almam lazım arkadaşlar. X'i y'si e, biz sayı olarak mı girmişiz x ve y'yi? Evet, tam sayı değeri olarak girmişiz burada. O zaman diyorum ki item e, böyle yapsak. Bir saniye. Data row. Data row diyeyim bunu. Şimdi item'da görebilirim sanırım. Item diyeyim. Evet. Sütun ismini istiyor buradan. Ben hangisini alacaktım? X'i alacaktım değil mi arkadaşlar? X. Ben şurada ayrı yerde yapayım da int x eşittir x virgül y diyelim. Int x convert etmem lazım. Çünkü integer'a convert edeceğim. Convert to int otuz iki convert ediyorum. Şurada item nokta x, aynısını y için yapacağım. Ee, y burada item nokta y'yi de convert ettim. X virgül y yazdık arkadaşlar location'ını. Şimdi b nokta size b nokta size diyorum arkadaşlar. Size'ı da eşittir new size diyorum arkadaşlar.
New size. Şimdi size'da da X ve Y belirtiyoruz. X yükseklik ve genişlik belirteceğiz. Şimdi ben burada küçük büyük, küçük orta büyük üç park türü araç türümüz vardı. Ee, burada da zaten araç türü yazıyor. Bakayım park yeri tür I D'si yazıyor. bir, iki, üç şeklinde yazıyor. Bunlara göre yapayım. Ee, yüzer yüzer büyütmüşüm. Yani şöyle en büyük araç yüz olsun. yüz ya da işte seksen, altmış, elli şeklinde gidebiliriz. Ee, diyelim ki e, int park yeri tür I D eşittir. Park yeri tür I D'sini alacağım. Yine aynı şekilde convert etmem lazım item'dan arkadaşlar. Şuradan park yeri tür I D zaten o da yine. Diyelim ki size e, park yeri tür I D çarpı otuz diyelim. Bir de park yeri tür otuz otuz olur o zaman. altmışa altmış, doksana doksan olmuş olur. Öyle yapalım bakalım. Ya da otuz çok az oluyorsa e, ilk en büyük için otuz elli desek onlar onlar artsın. Öyle yapalım. elli artı elli artı on yapalım. Ne olacak? altmış, yetmiş, seksen diye gidecek bu sefer de. Size'ı da bu şekilde yaptıktan sonra e, B'yi şöyle yapayım, şimdilik bir ekleyeyim hemen. E, this nokta items controls controls nokta add diyeyim. B'yi ekledim. Butonu ekliyorum arkadaşlar. Butonun text'ini de yazabiliriz. Park yeri adını da yazabiliriz arkadaşlar. B nokta e, text eşittir. E, text'ine de park yeri adını yazıyorum. Item nokta park yeri ad. Bu string name'ini de kullanayım. B nokta name eşittir. E, name'ine de park yeri I D'sini yazıyorum. Park yeri I D. Evet. Şimdi bakın çalıştıralım bunu. Park tablosunu açmamız lazım tabii ki başlangıç olarak. Şöyle yapayım. Kullanıcı girişini her zaman burayı açmıyor da ben şimdilik parka geçiyorum. Park işlemleriyle uğraşacağız çünkü. New Park diyorum arkadaşlar. Park tablosunu açtım. Direkt park çalışsın. Bakın ee, küçükler bunlar. Orta ve büyük park yerleri diye bakın şunlar üst üste olmuş. Demek ki büyük boyutu yüzde küçük olması lazım. Ee, o zaman elli artı demeyelim de kırk artı diyelim. Daha bir tık daha küçük yapalım.
Evet, park yerleri bakın küçük, şurada bir de A'nın altında var. yirmi üçe yirmi üç vardı bir tane, hatırlarsanız. O park yeri arkada kalmış. Onu silebiliriz. <laughs> Şunların konumlarını değiştirebiliriz. Değiştirmişiz ondan kaynaklı. Türünü de değiştirmişiz. O yüzden üst üste gelmiş bunlar. Ee, bu park yerleri, türleri, boyutları değiştirebiliriz. Sorun değil bu e, boyutlarda. Sorun yok. Mesela bunlar park yerlerini yazdık. A bir, A iki, A üç diye gidiyor. B bir, B iki, B beş diye gidiyor. C bir, C beş, D bir diye gidiyor. Bu park yeri türlerini değiştirdikçe bunlar düzelecektir. Yani burada önemli olan bizim aracı park yerini koyduğumuz yer. Butonların konumlarını da değiştirebiliriz. Hatta bu konumları sürükleyip bıraktırıp yerlerini de ayarlatabiliriz. Yani biz şu an mesela benim bir park otoparkım var. Otoparktaki A bir park yerinin yerini, A ikinin yerini kendimiz ayarlıyoruz aslında. Kendimizin ayarladığı şekliyle e, koyulmuş diyebiliriz. Burada e, genişliklerin değil de yüksekliklerin biraz eksik olduğunu görüyoruz. Yani y'sini biraz büyütelim bunun, y'sini. Çünkü içerisine park e, yeri şeyini de yazacağız. kırk değil de mesela x'e y şunu altmış yapsak altmış olsun, altmış iyi. Bu şekilde gözüksün istiyorum. Biraz büyük gözüksün. Çünkü buraya ben altına bu araçların plakasını falan da yazdıracağım içerisine. Aracın plakasını işte doluysa hangi aracın olduğunu gösterecek. Doluysa rengini gösterecek. Bunları da yapalım arkadaşlar. Şöyle burada biz otoparkta e, park yerine kaydeden araç I D'sini bulup yani doluysa dolu, boşsa boş gösterecek. Doluysa par-, aracın park I D'sini gösterecek. Dolu olduğunda rengini farklı, boş olduğunda rengini farklı gösterelim. Bunu da ekleyeyim hemen. Int e, ya da boolean bool, dolu mu diyorum arkadaşlar. E, bunu da convert to boolean convert to boolean diyorum. E, item şunu alayım. Item dolu mu? Dolu mu'yu aktardım. Sonra burada dolu mu'ya bakıyorum şimdi. If ya da şöyle de yapabiliriz. E, B nokta back color eşittir color dolu mu diyelim. Dolu mu? Dolu mu'ya bakacağız. Eğer e, true'ysa color nokta e, doluysa kırmızı gözüksün. Kırmızı çok şey olmuyor. E, color nokta light light pink olsun. Açık kırmızı. Değilse color nokta e, light green. Light green olsun.
Oluyordur umarım. Bakın dolu olanları böyle gösteriyor. Boş olanları da yeşil olarak gösteriyor arkadaşlar. Doluları pembe, e, yeşilleri de açık renkte gösteriyor. Yani açık yaptım özellikle renklerini. Kırmızı yapabilirsiniz. Kırmızı da yapabiliriz. Yani ama içerisinde yazdığımız renkler belli olmayacağı için o yüzden ben kırmızı yapmadım. Yazılar okunmuyor kırmızı yaptığımızda arkadaşlar. Kırmızı da çok belli olmuyor burada ama açık renklerde daha belirgin oluyor. Ee, buna göre şimdi buradaki dolu olma durumuna göre şimdi araç eğer park yeri doluysa butona tıkladığımız zaman ne yapması lazım? Park yerini boşaltıyor olması lazım değil mi? Araç çıkış yapıyordur. Boşsa da araç giriş yapıyordur. Park giriş çıkış işlemlerini yapacağız. Giriş çıkış işlemlerinde tarih, marif bir sürü şey kullanacağız arkadaşlar. Önümüzdeki ders bunu yapalım. Hem de context menüde vesaire onları da ekleyelim. Bunları önümüzdeki ders yapalım.
Önce ben geldim. Hayır. Aynen öyle. Bekliyoruz hocam ama biz diğer dersten beri hocam.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hocam sadece
Sen
Zaten hiçbirinize bakamayacağım.
Neden ya?
Derse gidiyorum.
Biz gelelim derse.
Hocam aynen dersimize de gidelim.
Derse gidiyorum. Derste bakarım.
Tamam.
Arada.
Ama ilk
hocam sadece
Arada mı?
bize tamam.
Yani o derste yaz, soru yazarken falan bakmaya çalışırım.
Tamam. Ama ilk bize değil mi?
İlk biz hocam.
Bilemem. Orada bakarız duruma göre. Bundan sonra sıra numarası yazayım ya.
Olur.
hocam sadece tabloları gösterecektim.
Şimdi bakalım. Neye bakacaksın oğlum sen?
Tabloların
Herkes aynı şeyi gösteriyor zaten tablolara.
direkt hocam hani tablolarda eksim varsa ekleyeceğim.
İşte işte ona bakmamız lazım detaylı olarak.
Yoksa yani
Diyagramdan bakıyoruz ona. Diyagramı açman lazım.
yapayım hocam iki tane.
Diyagramı yap, diyagramdan bakalım. Matematik almıyor. Ee, o zaman öğle arası bakabilirim. İşte on iki.